Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sık sık video atmaya çalışacağım. Köye gidince sık sık video atmaya çalışacağım. Şimdi hani terk edilmiş yerlere bakacağız. Öyle yani. Gene aynı grup görüyorsunuz. Önce selamünaleyküm. Şöyle şu an yolu göstereyim size. Burası terk edildi mi? Burası terk edilmiş midir?
Yok, değil değil.
Değil.
Terk edilse traktör olmaz da ama terk edilmiş.
Neyse. İlk buraya bir girelim mi?
Yok, giremeyiz.
Ben bir bakacağım.
Gelin buradan girin. Gelin şuradan.
Arkadaşlar sizin için valla. Yani böyle like şeyde like sömürüsü de iyi yapmıyorum size yani. Gel oradan bak.
Hayır hayır.
Terk gelmeyecekmiş. Şu bağcıyı bağlayayım diyecektim de. Ah.
Oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar çıktık buraya.
Terörist yeri gibi lan. Dur dur, arkası da var bunun. Oha. Lan burası.
Hı.
Lan.
Ne oldu? Oha. Lan.
Gel bakalım. Ayakkabılar var. Ama terk edilmişe benziyor.
Terk edilmiş. Çınar gel gel gel. Yıkılıyormuş. Çık lan çık. Açıldı. Kapı açılmıyor. Ne oldu?
Gel burası da terk.
Tamam sen girmeyin diyorlar.
Gel burası da terk edilmiş. Gel. Benden yana.
Ha.
Neden girmeyin diyorlar ben biliyorum.
Neden? Terk edin. Terk edin.
Bize terk edilmiş olduğu için girmeyin diyorlar.
Terk edilmiş diye girmeyin diyorlar.
Oğlum niye oraya giriyorsunuz siz?
Terk edilmiş sandık. Arkadaşlar. Terk edilmemiş. Sahibi buraya gitmiş. İlk ben burasıymış. Gittim. İlk ben terk edilmemiş diyordum ya. Da.
Kapat.
İşte. Sahibi. Abi eviniz çok güzelmiş valla. Abi eviniz çok güzelmiş. Eviniz çok güzelmiş.
Öyle mi?
Evet. Ne iş yapıyorsunuz?
Ama buradaki köpek bana saldırdı o havlaya.
Ne iş yapıyorsunuz? Saldırdı.
Tekstilci.
Bak.
Benim babam da tekstilci.
Bana de.
Abi.